Türk usulü çiğ köfte tarifi. Esmer köftelik bulguru geniş bir yoğurma kabına al ve üzerine azar azar soğuk su serperek hafif nemlenmesini sağla. Üzerini örtüp beş dakika kadar dinlendir ki bulgur şişmeye başlasın. Bulgura isot, biber ve domates salçası ile baharatları, kimyon, karabiber, pul biber, tuz ekle. Elinle iyice yoğurmaya başla, bu aşamada bulgur, salçanın rengini alıp kıvam almaya başlayacak. Rendelenmiş soğanın suyunu iyice sıkıp sadece posasını ekle. Sarımsağı da ekleyerek yoğurmaya devam et. Zeytinyağı, nar ekşisi ve limon suyunu azar azar dökerek yoğurmayı sürdür. Arada bir soğuk su serpip yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar yoğurursan çiğ köften kıvamını bulur ve macun kıvamına gelir. Elini hafif ıslatıp çiğ köfteden ceviz büyüklüğünde parçalar alarak avuç içinde sıkarak klasik şekli ver. Marul yaprakları, yeşillikler ve limon dilimleri ile servis et. İstersen lavaşa sararak da afiyetle yiyebilirsin.